Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'an. Verham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve alas sıratı nura ve ilel cenneti rafika ve minen nari sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ehdina bihidayetil Kur'an ve neccina minen nirani bi kerametil Kur'an ve erfa' derecatina bi fadiletil Kur'an ve keffir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an ya zel fadlı vel ihsan. Allahümme tahhir kulubana ve estur uyubana ve şfi merdana ve akdı duyunana ve beyyit vücuhana ve erfa' derecatina verham âbâena ve gfir ummahatina ve aslih dinana ve dünyana ve şettit şemle a'daina ve ahfaz ehlena ve emvalena ve biladena min cemi'il afati vel emradi vel belaya ve sebbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin bihurmetil Kur'anil azim. Allahümme belliğ sevâbe mâ qara'nâhu ve nûra mâ televnâhu ilâ ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ilâ ervâhi cemî'i ihvânihi minel enbiyâi vel murselîn salavatullahi ve selâmuhu aleyhim ecma'in ve ilâ ervâhi âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâ'ihi ve cemî'i zürriyâtihi ridvânullahi teâlâ aleyhim ecma'in ve ilâ ervâhi âbâina ve ümmehâtina ve ihvânina ve ahevâtina ve evlâdina ve akribâina ve ahibbâina ve asdikâina ve esâtîzina ve meşâyihina ve limen kâne lehu hakkun aleyna ve li cemî'il mü'minîne vel mü'minât vel müslimîne vel müslimât el ahyâi minhum vel emvât ya kâdiyel hâcât ve ya mücibed da'avât istecib duâena bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Ya İlahel Alemin, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celal vel İkram. Ya Rabbi, üç gündür dünyanın dört bir bucağında bütün kardeşlerimiz küme küme kültür merkezlerinde, evlerinde, mescitlerinde hatimler okuyorlar Ya Rabbi. Okunan adedini bilemediğimiz ne kadar hatmi şerif varsa hepsinin duasını ve esnasında bu günler vaktin bu, bu zaman zarfında çekilen istiğfarların sevabını, başka yapılan duaların sevabını cümlesini Ya Rabbi evvelen ve bizzat Hace-i Kainat Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Saniyen hasıl olan ecr-ü mesubatı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberan-ı izamın da ruhlarına hediye eyledik Ya Rabbi. Salisen Ya Rabbi başta Hulefâ-i Raşidîn efendilerimiz, Aşere-i Mübeşşere efendilerimiz, Ezvacı Tahirat validelerimiz olmak üzere ashab-ı kiramın ve bütün peygamberin, peygamberlerin, sahabilerinin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Hazreti Adem'den günümüze kadar gelmiş geçmiş bütün mümin ve müminat, hususen ilahi kelimetullah için malıyla canıyla çalışmış olan bütün mümin kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan ecr-ü mesubatı hususan hocamızın ruhuna, hocamızın annesinin, babasının, kardeşlerinin ve bütün akrabalarının ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Kur'an-ı Azimüşşan'ın nuruyla onların kabirlerini pür nur eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan ecr-ü mesubatı üstadımızın, üstadımızın annesinin, babasının, akrabalarının ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, üstadımız zamanından beri bu hizmeti imaniye ve Kur'aniye'ye maddi manevi omuz vermiş, destek olmuş, çalışmış bütün abilerimizin, ablalarımızın, teyzelerimizin, ninelerimizin, amcalarımızın, dayılarımızın bütün hepsinin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Cümlesine Efendimizin şefaatine nail eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan ecr-ü mesubatı hocamızın gösterdiği istikamette dünyanın dört bir bucağına, imana, Kur'an'a hizmet için, ilahi kelimetullah için dağılmış olan muhacir, ensar bütün kardeşlerimizin de büyük küçük, kadın erkek Bütün kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Onların kabirlerini de Kur'an-ı Azimüşşan'ın nuruyla pür nur eyle ya Rabbi. Cennette cümlesini, cümlemizi, cümlemizin geçmişlerini ya Rabbi, Efendimizin şefaatine nail olup, Üstadımızla, hocamızla, Efendimizin Livaül San, Hamd sancağının altında toplanmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan ecr-ü mesubatı, hususan bu dönemde hapishanelerde vefat etmiş, Meriç'te vefat etmiş, Ege'de vefat etmiş, gittiği yerlerde vefat etmiş olan bütün kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. O kardeşlerimizin de kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekramin. Ya Rabbi, hocamız bize başta seni sevdirdi, Efendimiz'i sevdirdi, Kur'an'ı sevdirdi. Bugün buradaki merasimde dünyanın dört bir bucağından koşup gelen kardeşlerimizin hocamıza olan sevgisi, hocamızın sana olan sevgisinden, Habibine olan sevgisinden, Kur'an'a olan sevgisindendir ya Rabbi. Sen de biliyorsun ya Rabbi. Hocamız bu sevgiyi bu kadar yüz binlerce insanın, milyonlarca insanın kalbine soktu. Sen bu sevgiyi devam ettir ya Rabbi. Hocamızın hedefi, Efendimizin benim namım dünyada her eve girecektir hadisi şerifini gerçekleştirmekti. Bu gayeyle yola çıktı. Bunun yolunu çizdi. Her türlü stratejisini oturttu. Sen de ona seksen altı sene bütün hastalıklarına rağmen ömür, ömür verdin. Sana da hamdü sena ediyoruz ya Rabbi. Hocamızı aramızdan aldın ama o bize yolun bütün erkanını, ilmi yönlerini, stratejik yönlerini, her şeyiyle seksen küsur eseriyle, daha bu basılmayan eserleri de yüzü de yüzü de geçecektir. elli küsur senelik döktüğü o dillerle, gözyaşlarıyla anlattığı vaazları, sohbetleri, her türlü konuşmalarını bize lütfettin, ihsan ettin, kaydettirdin. Böyle nur gibi her şeyiyle önümüzde hazır bir hizmet bırakarak aldın. Sana hamd ediyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi, hocamızın çizdiği bu çizgide bu hizmetlerimizi kıyamete kadar devam ettirmek nasip eyle ya Rabbi. Hocamızın bize bıraktığı bu hizmet emanetine sahip çıkmak nasip eyle ya Rabbi.
Bu, bu emanette bizleri emin kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, ben bu sınırlı dualarımı sana arz etmek değil, dünyanın dört bir bucağındaki atılan mesajlara baktığımız zaman kalpte kardeşlerimizin hepsi yetim, boynu bükük, gözyaşlarıyla ya Rabbi öyle dualar ediyorlar, öyle dualar ediyorlar ki ya Rabbi, ben bütün o kardeşlerimizin yaptığı duaları Kabe-i Muazzama'da yapılan, Mescid-i Nebevi'de yapılan dualarla beraber kabule karin eylemeni senden istirham ediyorum ya Rabbi. Ya Rabbi, Efendimiz hürmetine, hocamız hürmetine ya Rabbi, bizleri istikametten ayırma ya Rabbi. O ömrü boyunca Kur'an dedi, kitap dedi, sünnet dedi, ashab-ı kiram dedi, selef-i salihin dedi, onların nurlu yolunu bize gösterdi. Bizi de ömrümüzün sonuna kadar o yolda sabit kadem kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, hocamız seksen altı senelik ömründe bizim yüzümüzü yere baktıracak kötü bir şey işlemedi. Kötü bir söz, kırıcı bir söz söylemedi ya Rabbi. Biz ondan razıyız, sen de ondan razısındır. Ama sen onun makamını âli, daha âli, daha âli eyle ya Rabbi. Cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Onun için gözyaşı döken bütün kardeşlerimizi son nefeslerine kadar imana, Kur'an'a hizmette sabit kadem eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, son nefesimizde cümlemize kelime-i şehadetle, kamil iman ile çene kapamak nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hocamızın hedefi ikinci bir sahabe nesli yetiştirmekti. Ama biz ona layık olamadık. İnşallah onun o niyetini sen dua kabul eyle ve inşallah hizmetlerimizin devamıyla hocamızın arzuladığı, istediği o sahabe neslinin yetişmesini de lütfeyle, ihsan eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar-ı cehiminden azad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, tekrar dünyanın dört bir bucağında bu dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin bilhassa saçı ağarmış, beli bükülmüş, dualarını reddetmem dediğin kardeşlerimizin, ablalarımızın, abilerimizin hürmetine, sabi yavrularımızın hürmetine ya Rabbi çok güzel dualar edildi, ediliyor. Sen bu duaları kabul eyle ya Rabbi. Bu hizmetlerimizi kıyamete kadar devam etmesini nasip eyle ya Rabbi. Aramızdaki vifakı, ittifakı, muhabbeti artarak devam ettir ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.